Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bugün kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yine halka arz bilgilendirme seriyle karşınızdayız. Alfası gördüğünüz gibi tavandan açıldı arkadaşlar. Herhangi bir sarkma emaresi yok. Tavanda bekleyen lot miktarı 1 milyona yakın. 969 bin lot tavanda bekliyor. Ne kadarlık bir işlem hacmi olmuş? İşlem hacmi de sadece 12 milyonluk açılışta bir işlem hacmi olmuş. Dün daha fazlaydı arkadaşlar bu işlem hacmi. Bugün biraz daha düştü. 70 bin lot satılmış. Bu da gayet iyi. Ben bu durumu gayet olumlu. Satıcıların iştahsız, alıcıların ise daha güçlü olduğu yorumunu yapıyorum buradan. Sanica ise arkadaşlar işlem hacmi 20 milyon. İşlem adedi sadece 565 bin bir işlem adedi var. Dün %5 ile açılmasına rağmen bugün tavanda 2,5 milyon lotla açıldı arkadaşlar. Gayet olumlu da gayet güzel bir durum. ÖZSU Balık ise arkadaşlar gördüğünüz gibi 21 milyon tavanda lotla açıldı. Neredeyse satan yok denecek kadar az. Onu da göstereyim ben size. Sadece 100 bin liralık işlem oldu. Evet, yanlış değil, sadece 100 bin. 9778 lot satılmış arkadaşlar. Ancak bu kadar. Ben yine gün içerisinde arkadaşlar 9.40'tan itibaren tavanda bekleyen emirleri 9.40, 45, 50, 55 gibi aldım ekran görüntülerini. Yine bunları birazdan size göstereceğim. Tavanda ne kadar lotla başladı, ne kadar emir silindi, 9.55'e geldiğinde bu emirler duruyor mu yoksa silindi mi? Onların hepsini aldım ben. Bunları da size göstereceğim arkadaşlar. Şu anda zaten borsa açıldı. Alfas'a bakalım arkadaşlar. 970-976 bin lot. Herhangi bir düşüş emaresi yok. Yine tavanda satışa bakalım. Satışlar 12 milyondu, 14 milyon oldu. Çok öyle bir güçlü bir satış yok. Bakalım 970 bin oldu. Şu anda 183 milyona yakın bir tavanda işlem hacmiyle bekliyor arkadaşlar. 970 milyon. Tabi burada blok satış gelebilir. Ona bir şey demiyorum ama gayet güzel görünüyor. Sanica arkadaşlar tavanı bozmadı. Sanica'da 2.3, 2. Yaklaşık 4 milyon işlem hacmiyle bekliyor. Detayına bakalım arkadaşlar. 41 milyonluk işlem hacmi gayet az. Çünkü dün inanılmaz bir işlem, 100 milyona yakın bu saatlerde bir işlem hacmi vardı. ÖZSU Balık'a bakalım arkadaşlar. ÖZSU Balık'ta da tavanda yine 19 milyondu. 19 milyona düştü. Sadece emirler siliniyor. Başka bir şey yok. ÖZSU Balık'ta zaten 4-5 gün daha herhangi bir bozulma emaresi olmaz arkadaşlar.
Alfa Solar 9.42'de eşleşme fiyatı tavandı. 964 bin lot bekliyordu tavanda ve 26 bin, yaklaşık 27 bin lot satılmıştı. Onu da T eşleşme miktarından anlıyorum. Eşleşen miktar vardı alıcılarla satıcının. Sanica'da eşleşme miktarı gördüğünüz 876 bin lot eşleşme miktarı vardı ve tavanda 1.4 milyon bekliyordu ve tavan 9.55'e geldikçe Sanica'da eşleşme miktarındaki kalan miktar 2,5 milyona yükseldi. Özsu'da ise 9.43 saat 21 milyon lot bekliyor arkadaşlar. Sadece 9 bin lot eşleşmişti satıcı ve alıcı arasında. Alfa Solar'da 9.47'de 1 milyon lot vardı arkadaşlar tavanda. Eşleşme miktarından kalan miktar ve sadece 27 bin lot eşleşmişti. Yine 9.47'de Sanica'da 1.9 milyona yükseldi. 892 bin lot sadece eşleşiyordu. Özsu Balık'ta saat 9.47'de ise 21 milyon lot herhangi bir bozulma yok. Sadece eşleşme miktarı 9.3 bin lot olarak değişti. Saat 9.02'de 9.52'de Alfa Solar'da 1 milyona yükseldi. Yine sadece 28 bin lot eşleşti. Herhangi bir bozulma imaresi, emir silme yoktu. Sanica Isı'da da 2.4 milyona yükseldi. Bakın 1 milyon lot koydular tavana. Ve eşleşme de 386 bin oldu. Yani burada şöyle bir şey oluyor. Sanica'da tavanda lot eğer yüksekse küçük yatırımcı satmıyor ve kendini bir güvende hissediyor. Ha, satılmayacak, bugün de tavan bozulmayacak diyor ve kendini güvende hissediyor ve o da satmıyor. Ancak %5 ile açtığında veya %5 bir devre kestiğinde küçük yatırımcı bu sefer panikleyip satıyor. Özsu Balık'ta ise yine 21 milyon 400 bin lot tavanda bekliyordu. Herhangi bir bozulma imaresi yok arkadaşlar. Tekrar hisselerimize dönecek olursak arkadaşlar 846 bin lota düşmüş Alfa Solar. Bakalım işlem hacmi ne kadar? 26 milyona yükselmiş. Burada bir yaklaşık az önceki 10 ile 10.04 arasında bir 10 milyonluk bir satış olmuş. Tavanda 845 bine düşmüş durumda. Sanica Isı da %6 olmuş. Evet, Sanica Isı da düşmüş arkadaşlar Sanica Isı. Bakalım. Evet, 191 milyonluk bir işlem hacim var ve burada bir satış var gördüğünüz gibi. Özsu Balık'a bakalım. Özsu Balık'ta da herhangi bir bozulma emaresi yok. 18.7 milyon. Zaten Özsu Balık için söylemiştik, yorumumuzu yapmıştık. Herhangi bir bozulma yok. Alfa Solar'da yine gayet güçlü devam ediyor arkadaşlar. Zaten sektörü itibariyle güçlü. Enerji, elektrik enerjisi, güneş enerjisinden elektrik enerjisi üretim paneli Üretimini yapıyor. Kapasite artışı var. Zaten şirkette iyi. Geleceği de var şirketin. Zaten bilançoyu da yorumlamıştık. Geçen yıla oranla 10 kat bir artıştan bahsetmiştik. Sanicası da havaların soğumasıyla yine bu şirketin de karının artacağını tahmin ediyorum. Çünkü önümüz kış, hem 4. çeyrek hem de 2023'ün ilk çeyreğinde Sanicası'nın hem satışları hem de karlılığı artacaktır diye düşünüyorum. Özsu Balık benim en çok beklentimin olduğu hisse. Özellikle hem borsada tek, yani bu şekilde balık üretim çiftliği olan ve bu şekilde bir faaliyet gösteren şirket tek, benzeri yok. Bazı arkadaşlar Dardanel'le kıyaslıyorlar ama kesinlikle kıyaslamayın. İş yapış şekli ve alanları tamamen birbirinden farklı. Evet, sektör olduğunda gıda, balıkçılık diyebilirsiniz siz buna ama Özsu buradan, Özsu balıkçılık buradan tamamen farklı ve %90, mesela 2022'nin son 3. çeyreğinde %80 ihracatla çalışmış. Burada herhangi bir problem söz konusu değil. Zaten şirketin karlılığı yüksek. Ben bu şirketten beklentim çok yüksek arkadaşlar. O yüzden Özsu Balık hissenizi erkenden satmayın. Alın satın demiyorum. Tabii ki buradan alın aman çok gidecek demiyorum. Diyemiyorum çünkü böyle bir şansım yok. Ama benim beklentim yüksek arkadaşlar bu hisseden. Ben herkese bol kazançlar diliyorum. Tekrardan lafımı söyleyeyim. Paranız sağlığınızı bozmasın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler diliyorum.